Veysel bak bakalım Veysel bak. Ya bizi de çek şundan ya, sen şöyle ya babamdan bizi de çek ya.
Resim mi?
Ya çekiyor çekiyor videoda zaten.
Ha video.
Ha. Gel Veysel şu onda motosikletler yanından bizi bir çek ya.
Bu hangisiymiş bak.
Bu Yamaha. Ha vallahi Veysel çeksin.
Japon'dan mı çıkar?
Ben ya gördüm iki yüz elli.
Al al Yusuf abi yeter.
Nerelerde bunlar şimdi sorabilir miyim mahsur yok. Fiyatları nerelerde?